Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere sadece 3 malzeme ile çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz görseli muhteşem nefis bir bisküvi pastası tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle bir paket kakaolu pudingi tenceremize alalım. Üzerine 3,5 su bardağı soğuk sütü ekleyerek karıştıralım ve ocağın üzerine alıp sürekli karıştırarak pudingimizi pişirelim. Puding piştikten sonra hiç vakit kaybetmeden hemen pastamızın yapımına geçiyoruz. Ben böyle kare bir kalıp kullanacağım. Taban kısmına bir tane yağlı kağıt yerleştirdim ve kalıbı yerleştiriyorum ve bu orta kısmına pastamı hazırlayacağım. Böyle bir kalıp şart değil. Dikdörtgen bir fırın tepsisi olabilir veya bir borcamla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz puding şu an çok sıcak. Hemen vakit kaybetmeden yapacağız çünkü. Öncelikle sade petibör bisküvinin üzerine şöyle bir dolu kaşık puding koyup üzerine bir tane de kakaolu petibör bisküvi yerleştirip üst üste dizelim. Elimizde böyle 3-4 tane dizdikten sonra kalıba yerleştirelim. Ve her koymuş olduğumuz bisküviyi aynı yöne bakacak şekilde koyarsanız kestiğiniz zaman görüntüsü de bir o kadar güzel oluyor. Evet, bu şekilde kaşıkla koyarak yan yana gelecek şekilde dizelim. Yani tam orta kısma diziyorum. Kestiğim zaman çünkü kenarlarına dökülecek, yani kenarlarına koyacağız. O yüzden tam orta kısımdan dizmemiz gerekiyor. Bu şekilde yaptığınızda dediğim gibi kesildiği zaman görüntüsü gerçekten çok şahane oluyor. Ben sık sık yapıyorum. Çocuklarım çok seviyor. Sizler de bu şekilde yapmadıysanız mutlaka deneyin. Bisküviler sert kalır mı diye kesinlikle düşünmeyin. Bol bol arasına ve üzerine puding kapladığınız zaman kesinlikle kuru kalmıyor. Gayet güzel bir şekilde yumuşuyor. Evet, tekli paketlerden yarım paket sade bisküvi, yarım pakette kakaolu bisküvi kullandım. Yani hepsi bitmedi tekli paketlerden. Ama sizin kullanacağınız tepsi veya kalıp daha uzun boyuttaysa tekli paketlerden 2 paket bisküvi yeterli olacaktır. Evet, şimdi kalan pudingimi üzerine ve kenarlarına bolca kaplıyorum. Bu bisküvi değmeyen yerlerde bu şekilde ıslanmış oluyor. O yüzden kalan pudingi bolca üzerine sürelim. Evet, pudingle güzelce kapladım. Şimdi buzdolabında en az 4-5 saat mutlaka dinlendirelim. Bu şekilde hem güzelce yumuşuyor bisküviler hem de kıvamını alıyor. O yüzden en az 5 saat mutlaka buzdolabında dinlendirelim.
Sonrasında buzdolabından çıkardım ve kalıbı da çıkarttıktan sonra en önemli kısmı olan dilimleme kısmına geliyoruz. Videoda gösterdiğim şekilde çapraz şekilde dilimliyoruz ve bu şekilde gerçekten görüntüsü muazzam oluyor. Evet, bir bu taraftan bir diğer taraftan olacak şekilde çapraz bir şekilde dilimliyorum. Bu pastayı düz dilimlediğinizde, yani böyle uzun uzun dilimlediğinizde istediğimiz görselde olmaz. Dediğim gibi bir şekilde ve gösterdiğim şekilde mutlaka kesin. Ve gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü muazzam. Sadece 3 malzemeyle çok kısa sürede hazırlamış olduğumuz bisküvi pastamız hazır. Üzerini ben toz yeşil fıstıkla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Hem yapımı çok pratik hem de yılların vazgeçilmez lezzetini bu şekilde sizler de hazırlayabilirsiniz. Evet, hemen sizlere şöyle görüntüsünü de gösterdikten sonra artık videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerim için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pasta tarifi, kek tarifi, kurabiye tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.